Merhaba dostlar ve beni dost kabul edenler. Bugün sizlerle İhsangazi ilçesi Hocahacip köyü sınırlarında bulunan Hamza Dede Türbesi'ni ziyaret edeceğiz. Yolculuğuma Kastamonu'dan başlıyorum. Kastamonu'yu İhsangazi ilçesine bağlayan karayolunda Olukbaşı mevkiinden itibaren yirmi bir kilometre ilerleyip buradaki Hocahacip köyü levhasından sağa dönmek suretiyle yeni yolu eski yola bağlayan bağlantı yolundan eski yola geçiyorum. Yaklaşık iki kilometre sonra yine Hocahacip tabelasından sağa dönüyor, Müezzin Köyü yol ayrımını teğet geçip yolun solunda yıkılmış caminin yanında ve mezarlık içinde bulunan türbe binasına ulaşıyorum. Türbenin eski hali hakkında bilgi yoktur. Yenilenmiş son haliyle türbe dikdörtgen planlı olup çatısı sivri kubbe ile örtülmüş ve oluklu saç ile kapatılmıştır. Türbenin kapısı doğu duvarında olup bu cephede iki, diğer cephelerde birer pencere olmak üzere toplam beş pencere ile aydınlanmaktadır. Zemini fayans döşeli beton bir binadır. Türbede birisi önde olmak üzere beş ahşap sanduka vardır. Ayrıca türbe içerisinde iki adet büyük taş şamdanlık göze çarpmaktadır. Bu şamdanlıklar İhsangazi ilçesinde rastlanan tek taş şamdanlıklardır.
Bir nolu kaynakçada belirtildiği üzere köy sakinlerinin atalarından naklettiklerine göre sandukalardan birisi Hamza Dede isimli zata aittir. Bu zat ve türbedeki metfun bulunan diğer zevat hakkında herhangi bir bilgi ya da belgeye ulaşılamamıştır. Türbenin yakınında bulunan eski Divan Camisi, Yolcu Hanı, Sadaka Taşı ve köy mezarlığındaki muhtelif tarikatların simgesi olan çok sayıda sarıklı mezarların Hicri dokuz yüzlü yılları gösteren mezar şahidelerinin bulunması, burasının sosyal yönden hayli hareketli ve tarihi bir mevki olduğunu göstermektedir. Tapu kayıtlarında Candaroğulları İsfendiyar Bey imaretine vakıf köylerinden birisi olarak Hoca Hacip köyünün ismi geçmektedir. Bu sebeple Hoca Hacib'in türbede metfun bulunan Hamza Dede isimli zat olduğu tahmin edilmektedir. Yeni gezi ve tanıtımlarımızda buluşuncaya kadar sağlıcakla kalın.